Hepinize merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle beraber arkadaşlar. Yine gördüğünüz gibi, pardon, sürprizi gösterdim yine ya. Arkadaşlar bu kaçıncı bölüm oluyor lan? Ama bu kaçıncı bölüm? Ya kaçıncı bölüm olduğunu bilmiyoruz. Kaçıncı bölümse kaçıncı bölüm arkadaşlar, bize ne yani. Ablam atında geziyor. Arkadaşlar size bir sürprizim var. Arkadaşlar ben bu kedi adamımı yapamadım. Ama bir tane YouTuber'dan bakarak yaptım. Arkadaşlar peki bu adamın tipini sevdiysen ya bu da bir adam da YouTuber. Onun karakterini bulup karakterinin olduğunu isterseniz bu videoya 200.000 like'ı, dur 200.000 like değil, 700.000 like. Heh, 700.000 like yapıştırın. Abla atını bağlayıp gelir misin? Bir gelsene. Gel, in bir atından. Atını ben senin yerine bağlayayım. Senin bir sürpriz. Hem arkadaşlara sürpriz hem de sana. Yatlasa. İner misin? Heh, oradan in. Bekle. Çekil. Ya bağlayacağım atını. Heh, sen bağla. Arkadaşlar size sürprizim var. Abla gelir misin? Beni takip et. Gel. Gel gel gel. Şuradan aşağı in. Gel benimle in. Gel bak şurası. Lan lamalara vurma, yazıktır. Lan gelsene. Abla gelsene. Gelir misin? Bak buradan aşağı in. İn in in. Tuzak falan yok valla. Bak ben de iniyorum. Bak gel gel. Bak gelsene. Sen kime bağladın? Lamaya bağlamış. Lamayı bağlamış getiriyor. Merhaba. Arkadaşlar su altı evi. Ya, size daha iyi göstermem için <clears throat> vurdum. Abla bir yanıma gel. Yanıma gel.
<laughs> Buraya bak.
Oğlum ata ne oluyor? Arkadaşlar ata bir şey oluyor. Bak suyun altında neler var neler yok. Arkadaşlar size bir şey göstereceğim. Ama ben yapamıyorum. Ya burası, burada bir tane gizli geçit olacak. Ama ben yapıyorum. Yani yapacağım. Diğer bölümlerde videoya başlamadan önce yaparım. O da size gösteririm. Arkadaşlar bu arada hep size göstermeden yapıyorum. Bazı videolarımızda size göstererek yapacağım. Haberiniz olsun. Yani arkadaşlar ben bunu zor yaptım. Ablam dışarı çıkmış. Beni beklemeden çıkmış. Arkadaşlar ben de bu balık farmı yapmışım. Arkadaşlar balık farmı yaptım ama çalışmıyor.
Hatta bunlar ne işi çıkıyor bana?
Hı? Sana gece görüntüsü iksiri attım. Bunu 8 saniyelik. Benimki çabuk bitecek arkadaşlar. Ablamınki. Sen nereye kötü hayvancağızı?
Johnny. Johnny sen.
Hmm. Ne yapıyorsun?
Ne yapacağım? Ah. Hayır, hayır yapma, yapma. Sen bekle. Sen, ben de seni hatırı yaparım. Allah için.
Sen niye mi
Hayır.
Ben
Ya bana bir tane lama çıkarsana. Lama çıkar. İki tane. Sen birisini Oha lamanın üstüne bir sen beyazı al, ben de bunu alacağım. Yukarı kaldır. Uçur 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 geliyor. Lama çıktı la. Lamayı. Allah geliyor. Ölmedi. Ölmedi lan. Lan benimki bu bırak. Bırak. Oha sen iki tane yapacaksın. İki tane lama bağladı ya. Gel lan buraya lama. Gel gel gel. Oha. Sen çok canisin. Sen kaç tane yaptın lan? Arkadaşlar görüyorsunuz kaç tane yapıyor ablam. Ablam çok caniymiş. Hayvancağızı nereye kadar götür?
Ay iki tane geldi.
Çıkarız. Bu arada abla çok uzakta kalırsa ipi kopuyor. Koptu valla. La gidiyor. Hayvancağız gidiyor. La gidiyor. Hayvan havada öldü. Bindi ben adam bindim. İyi ki
Oo kopuyor.
Çocuk yaptı. Bir tane lamanı aldım. Bir tane lama aldım. Haberin olsun. <laughs> Gel lan.
Bana bak.
Ne?
Bana bak.
Neredesin? Bakıyorum.
Ay düştü.
<laughs> Ya ben sana diyorum ki abla yanında olsun yok. Ne oluyor oğlum? Hayvan benim etrafımda dönüyor. Gel bakayım. Gel gel şuranın içine düşsene. Lamalar ne akıllı mı? Lamalar akıllı herhalde. Ben zorla getiririm seni. Bak zorla. Bak zorla zorla zorla. Hadi biraz. Hadi biraz. İdir idir idir. İdir. Hadi gel. Bak. Bak. Bak git lan. Ne yapıyorsun? Abla. Hadi gel. Ay. Hadi yap. Benim lamam yanıyor. Lamam yanıyor. Lamam yanıyor. Son anda kurtardım. Nyam.
Prap prap prap. Ulan selamun aleyküm. Benim lama düşmüş. Lama düşüyor. Benim haberim bir şey yok. Bu nereye koy? Balık. Sen bir balıksın. Lan bir gelsene. Sen bir balıksın zombi. Zombi sen bir balıksın. Gel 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 gel. Gel. Gerizekalı ben. Arkadaşlar gerizekalıyım ya. Şimdi zombi gel bakayım buraya. Gel bakayım. Lan gel lan buraya. Gel. Ha, burası daha yakınmış. Gel lan buraya. Gel lan buraya. Gel lan buraya. Gidemezsin, gel lan buraya. Sen daha ya. Kızsın. Lan hadi düş lan. O bak düş. Düş. Tamam. Düş. Hadi bismillah. Lan bir git lan. Attım vallahi. Düşüyor zombi. Öldü. Zombi öldü. Ne abla sen neredesin? Ay gitmiş. Diğer tarafa. Pamuk musun? Hı hı, şurası. Anasın beni. Şiştiremezsin. Anasın beni.
Of, bu ne şeydi?
Ne? Ne nedir? Suda oldukları için yanmıyor. Vurun. Yağmuru durdurdu. Yağmur durdu. Şimdi zombicik sen bir çıkar mısın? Yağmuru durdurdu ama yağmur da hala yağıyor. Ben neden şey almadım yağmuru? Ey ben birader almadım.
Bakayım bakayım.
Ha? Abla dur ya. Daha video 8 dakika oldu ya. Öldü. Abla bende bir şey var. Oğlum bende zaten nedir şey var. Altın ne alaka belli değil.
Bu ne?
Hangi? Köydür. Saraköy demiştim ya. Oydur. Çöl köyü. Arkadaşlar siz Minecraft oynuyorsanız çöl köyü diye bir şey biliyorsunuzdur. Abla ben buraya gizli geçit yapacaktım ama yapamadım. Gizli geçit yapamadım ben. Şuralarda bir yerde arkadaşlar. Gizli geçit yapmaya çalıştım olmadı. Ben ne yapmışım buralara ya? Bu sen Abla gelsene yanıma. Bak burası makinedir. Bozulmuş yine. Görüyorsun bak. Vay işe bak. Abla yanıma gelsene. Yanıma gel.
Nerede köylü?
Benim yanımda ismim yazıyor şurada. Ya bak bana ne oluyor.
Bilmiyorum.
Burada köylülerle takas yapabilirsin.
Ne haydını zombi zaten.
<laughs> Vur kafasına. Ölmüyor. Yatağını kır. Yatağını kır. Öyle, onun da kırmıyor. Ya diğer başka şey. Ne oldu lan? Ne oldu?
Ben çıktım.
Arkadaşlar videonun sonuna geldik. Ablamın oyundan attı. Gördüğünüz gibi oyundan devam edemiyorum. Arkadaşlar 7000 like yapıştırın. O zaman bye. Bye. Abla sen de bye.
Bye.